Sosyal medya platformunda Sarem Uysal ismiyle müstehcen fotoğraf ve videolarını paylaşan fenomen tutuklanarak cezaevine gönderildi. Video başına 200 dolar aldığı söylenen fenomen Uysal'ın müstehcen yayınların yayınlanmasına aracılık etme suçundan tutuklandığı öğrenildi. Sarem Uysal adlı kullanıcının birçok sosyal medya platformu üzerinden müstehcen videolar paylaşıp para kazanmak için Telegram hesabından devam videoları paylaştığı ve bu kişinin takipçileri arasında çocukların da bulunduğu yönünde ihbarın ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri durumu savcılığa bildirdi. İstanbul Anadolu Başsavcılığı Sarem Uysal ismiyle sosyal medyada müstehcen görüntüler paylaşan 23 yaşındaki fenomeni gözaltına aldı. Aylık gelirin 100 bin lira olduğu, bir dönem hemşirelik yaptığı öğrenilen ve cep telefonuna el konulan kadının hesabında yapılan araştırmada çok sayıda müstehcen içerikli fotoğraf ve video paylaşımı yaptığı, IBAN bilgisi paylaşarak haksız kazanç elde ettiği ortaya çıktı. İfadesinde 3 ay içinde geniş takipçi kitlesine ulaştığını söyleyen fenomen, yüzünün göründüğü görüntü ve fotoğrafların kendisine ait olduğunu ancak adına sahte sosyal medya hesapları açıldığını öne sürdü. OnlyFans hesabının bulunduğunu ve burada cinsel içerikli videolar paylaştığını belirten fenomen, video başına 200 dolar talep ediyorum. Üye olmayan ve ücret ödemeyen göremez. Ancak Telegram hesabı bana ait değil. IBAN bilgileri benim ancak rızam dışında OnlyFans'taki içeriklerim diğer sosyal mecralarda paylaşılmış dedi. Savcılıksa şüpheli fenomenin sosyal medya hesaplarından yarı çıplak fotoğraflar paylaştığını ve bu içerikleri kendisi takip eden çocukların da gördüğünü belirtti. Çocukların sosyal medya platformuna serbestçe girip erişebildiği yönünde tespitler yapan savcılık, müstehcen yayınların yayınlanmasına aracılık etme suçundan tutuklanmasını talep etti. Savcılık ifadesinin ardından mahkemeye sevk edilen fenomen tutuklanarak cezaevine gönderildi.